Önce yedi virgül yedi, yaklaşık dokuz saat sonra ise bu kez e, Kahramanmaraş'ın Elbistan merkez üssü olmak üzere yedi virgül altı büyüklüğünde iki büyük deprem yaşadık. E, bu depremlerle birlikte can kaybımız yükselmeye devam ediyor. on sekizinci saate girdiğimiz şu dakikalarda bin yedi yüz altmış iki vatandaşımızı kaybettik. on iki bin altmış sekiz vatandaşımız ise yaralı. Bir taraftan da zaten ekranlarımızı dörde bölmüş şekilde getiriyoruz. Hatay'dan Adıyaman'a, Diyarbakır'dan birçok farklı noktaya kadar arama kurtarma ekipleri bir an bile ara vermeden enkazdan bir vatandaşımızı daha sağ kurtarabilmek için tüm imkanlarını seferber etmiş durumda. Ekranın tam ortasına Malatya'dan gelen görüntüleri getiriyoruz. Depremin yine en yoğun şekilde vurduğu illerimizden biriydi Malatya. Malatya'da da yine e, arama kurtarma ekipleri enkazda e, kurtarmak için mücadele veriyor ama tabii ki çok zor koşullar. Bir taraftan on sekizinci saate girmiş durumdayız. Bir taraftan etkili olan olumsuz hava koşulları var. Birçok ilimizde etkili bir yağış var. Aynı zamanda artık özellikle Malatya başta olmak üzere pek çok noktada o yağışın kara çevirdiğini biliyoruz. Sıcaklıklar sıfırın altına düşmüş durumda. Yani geçen her dakika, geçen her saat bizim için daha da zorlu bir mücadele anlamına geliyor. Devlet tüm imkanlarını seferber etmiş durumda. Ee, ekranın bize göre sol alt köşesinde e, ambulans uçaklarını görüyor, görüyoruz. E, yaralı olan vatandaşlarımızı İstanbul'a ve Ankara'ya getiriyor. Buradaki şehir hastanelerinde şehir hastanelerine getirip tedaviler gerçekleşiyor. Ama dedik ya, mucizeler de geliyor.